Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ev yapıyoruz. Üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün evin yarısını yapmaya çalışacağız. Yapabildiğimiz kadar zaten yapacağız. O yüzden yani şey yapamam. Yakında arkadaşlar Minecraft'ta Optimus yapıyoruz da gelecek. Yani şey yapmayın. Burayı böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Işıklandırma konusunda aklımda mükemmel bir fikir var arkadaşlar. Şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şuradan.
Kadriye gel, hazırlıyorum yemeği hadi.
Şöyle.
Kadriye.
Şu şekilde.
Gel. Mahmut sen de ton balığı yiyecek misin? Ha?
Evet.
Gel makarna ton balığı.
Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar
Yoğurt yemesin Mahmut.
Neden?
Balıkları ortaya.
Burayı beyaz yapacağız.
Atayım ben.
Dur ben açarım, yağ dökülür, açma.
Neden beyaz yaptığımı soruyorsanız arkadaşlar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. <laughs> Çekil şuradan. Siper et gövdeni, dursun burada hayasızca.
Size bakın.
Akın akın.
Ben bakın diyeceğim.
Of tamam. Öyle yapıyoruz.
Böyle kalkıyoruz.
Sus.
Sen sus.
Şu şekilde.
Ben bitireceğim.
Aslında böyle de güzel oldu ha. Her an böyle güzel oldu. Şu girişini düzeltmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Birlikte kaka yapak.
Oğlum, sobayı yaktın oraya kaçtın. Neden?
Oğlum sen git dedim.
Gelin mi? Ortadan bak dedim. Gel. Gel şöyle.
Şu şekilde de beyaz yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Burada bir şey olmuş. Onu düzelteceğim. Evet oldu. Bırak kalsın öyle fazla bir şey yok. Evet güzel oldu. Yalnız şurayı şöyle kırıp şöyle yapayım. Tamam iyi oldu. Şu eve de bir gidip bakalım, kaç gündür bakmıyoruz.
Kadriye gel bak, gel bir. Kadriye gel. Hasan'la falan oynayacağız ya, gel Deniz'den senin evin bura olacak.
Ne?
Gel Deniz'den senin evin bura olacak.
Deniz yanma.
Hı hı.
Tamam. Bizim okulda da deniz diye bir çocuk var.
Hı. Gel bak, senin evin bura olacak Deniz'den. Tranza yatak var. Bir tane kitaplık var. Şurada chestler var. Şurada şöyle
Bu piyano.
çayabileceğiniz bir piyano var. İki katlı.
Hı hı.
Altta da bir kat var. Altta böyle mutfak falan.
Neden?
Şurada koltuk var.
Bari oyun yeri de yap.
Tamam yapalım.
Ama gizli yapayım mı? Oyun.